Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Bosch GBH 2-26 DRE Profesyonel Kırıcı Deliciyi tanıtacağım. Ürünümüzün ağırlığı 2.6 kilogramdır. SDS matkap girişlidir. Hem kırıcı hem delme özelliğine sahiptir. Ürünümüzü şu şekilde inceleyelim. Ürünümüzün bu kısmında delme, darbeli delme, kırıcı. Buradan bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Ürünümüzün bu kısmından da sağ ve sola döndürme özelliği şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Hirdavat20 sitemizde satışa sunulmuştur. Ürünümüz gayet kullanışlıdır.